Herkese merhaba. Bugün tarihin en bilinen hükümdarlarından birinin Fatih Sultan Mehmet'in hayatındaki gizli kalmış bir bölüme dalıyoruz. Şöyle kışkırtıcı bir soruyla başlayalım. İstanbul'u fetheden o büyük sultanın, yani Fatih'in zamanında sapkın olarak kabul edilen bir tarikata gizliden gizliye sempati duyduğunu hiç düşündünüz mü? Bakın, ülkenin en önemli tarihçilerinden biri Profesör Doktor İlber Ortaylı aynen böyle söylüyor. İşte bu iddia bizi bugün araştıracağımız o büyüleyici tarihi gizemin tam ortasına bırakıyor. Hadi gelin bu işin aslını bir deşelim. Tabii bu tartışmayı anlamak için önce olayın merkezindeki grubu tanımamız lazım, yani Hurufileri. Hurufilik adı üstünde Arapçada harfler anlamına gelen huruf kelimesinden geliyor ve bu İran'da ortaya çıkmış oldukça radikal bir akım. Temelde neye inanıyorlardı derseniz, evrenin tüm sırlarının kutsal metinlerdeki harflerin içine gizlenmiş bir şifreyle çözülebileceğini. Şimdi asıl ilginç olan kısım burası. Onlar için ilahi olan sadece metinlerde saklı değil de aynı zamanda insanın yüzündeydi. Evet, yanlış duymadınız. Tanrı'nın en büyük tecellisinin, en büyük yansımasının insan yüzü olduğuna inanıyorlardı. Hatta kurucuları Fazlullah'ı ilahi bir varlık olarak görüyorlardı. Tabii bu fikirler, yani Kur'an'ı harflere göre yeniden yorumlamak ve Tanrı'yı insan suretinde görmek, o dönem için yani kelimenin tam anlamıyla sapkınlıktı.
İşte bu sapkın olarak damgalanan inançlar bir şekilde yolunu buldu ve Osmanlı İmparatorluğu'nun tam kalbine, yani saraya kadar sızdı. Bu da tabii ki çok dramatik bir yüzleşmeyi beraberinde getirecekti.
Burada kilit nokta Fatih'in yaşı. İlk kez tahta çıktığında daha gencecik, bir yeni yetme. Entelektüel olarak çok meraklı ama bir o kadar da tecrübesiz. Bu da onu yeni fikirlere karşı diyelim ki daha açık hale getiriyordu. İşte Hurufi misyonerleri de tam bu noktada devreye girip Edirne'deki sarayda kendilerine bir yer buldular.
Peki devlet erkanı bu duruma ne tepki verdi? Vezir-i Azam Mahmud Paşa genç padişahın üzerindeki bu etkiden fena halde rahatsızdı ve bir plan kurdu. Resmen bir tuzak. Hurufi liderlerini bir akşam yemeğine davet etti. Onlar dost meclisindeyiz sanırken aslında gizlenmiş bir tanık vardı. Dönemin büyük alimi Fahrettin Acemi. Ve Hurufiler farkında olmadan kendi sonlarını hazırlayacak her şeyi bir bir anlattılar.
Ve tuzak işe yaradı. Fahrettin Acemi gizlendiği yerden çıkıp fikirlerinin sapkınlık olduğuna dair fetvayı verdiğinde artık her şey için çok geçti. Hurufiler anında tutuklandı ve sonları gerçekten çok acımasız oldu. Edirne'de herkesin gözü önünde diri diri yakılarak idam edildiler. Böylece saraydaki hurufi varlığı çok sert ve kanlı bir şekilde bitirilmiş oldu.
Ama bu kanlı son asıl büyük soruyu gündeme getiriyor. Fatih'in bu işteki rolü neydi? Sadece genç bir aklın entelektüel merakı mıydı bu? Yoksa gerçekten bir sapkınlığa mı inanmıştı?
Burada karşımıza iki farklı yorum çıkıyor. Bir yanda Hurufilerin devleti ele geçirmeye çalışan tehlikeli bir siyasi hareket olduğu ve bu tehdidin ortadan kaldırıldığı tezi var. Zaten daha önce de başka yerlerde isyan çıkarmışlardı. Diğer yanda ise bambaşka bir bakış açısı. Belki de bu sadece radikal felsefeleri merak eden genç bir sultanın entelektüel arayışının muhafazakar çevrelerce bir tehdit olarak algılanıp otoriteyi korumak adına acımasızca bastırılmasıydı.
Saraydaki hurufiler belki ortadan kaldırıldı ama fikirlerini yok etmek o kadar da kolay olmadı. Ateşle söndürülemediler, aksine küllerinden yeniden doğdular diyebiliriz.
Siyasi bir güç olarak ezilmiş olsalar da fikirleri Anadolu'ya, Balkanlara yayıldı ve çok ilginç bir şekilde özellikle Bektaşi ve Alevi gelenekleri içinde kendilerine yeni bir hayat buldular. Hatta ünlü şair Nesimi, ki kendisi de bir hurufiydi, şiirleriyle bu öğretileri yaydı ve bu inançlar yüzyıllarca mistik çevrelerde yaşamaya devam etti. Sonuç olarak Fatih'in Hurufilerle olan bu kısa ama fırtınalı ilişkisi bizi bugün bile geçerli olan o büyük soruyla baş başa bırakıyor. Bir liderin kişisel bilgi arayışıyla siyasi düzeni koruma baskısı arasındaki o ince çizgi nerededir? Merak bir yönetim için ne zaman bir tehdide dönüşür? Fatih'in yaşadıkları bu hassas dengenin tarihteki en dramatik örneklerinden biri sanırım.